Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım.
Merhaba, ben Nail Baba. Bakın burada bir sürü hayvan var. Hey, Pepe de geliyor. Hoş geldin Pepe.
Nail Baba, hadi hayvanları arabaya koyalım.
Hayvanlardan hangisini alsam? Zürafa. Ben zürafaları çok seviyorum. Hadi zürafayı arabaya koyalım Pepe. Nereye? Zürafanın yeri burası.
Bu da deve. Onun yeri de burası. Hop. Zürafanın arkasında.
Pepe, bak burada ne var? Yeşil renkte. Bu bir alpaka. Hadi onu da yerine koyalım. Zürafanın önünde. Fil, inek, köpek. Hipopotam, domuz, kedi, köpek.
Hadi hayvanat bahçesine gidelim Nail Baba.
Tamam Pepe, hadi hayvanat bahçesine. Wow! Pepe, bak görüyor musun? Hayvanat bahçesinde bir sürü hayvanlar var. Zürafa yavrusuyla at, kanguru, zebra, bir sürü hayvan. Bak havuzun içinde de deniz aslanı, fok balığı, hipopotam. Wow Pepe, bir sürü hayvan. Dikkat et, vahşi hayvanlardan biraz uzak dur Pepe.
Nail Baba, ben zebraya havuç vereceğim.
Hey Pepe, ben buranın görevlisiyim. Hayvanlara dışarıdan yemek getirmek yasak. Evet Pepe, hayvanları beslemek istemen çok güzel. Fakat hayvanat bahçelerindeki hayvanların özel beslenme zamanları ve özel diyetleri var. Ve onların birazdan beslenme saati gelecek. Pepe, hayvanları birlikte besleyebiliriz. Hadi şimdi siz. Ben hazırlık yapana kadar hayvanat bahçesini gezin.
Hey, çok heyecanlıyım.
Gel Pepe, hayvanat bahçesinde kimler varmış bakalım. Ama vahşi hayvanlardan biraz uzak duralım. Bu aslan. Bu kaplan. Bak, sırtında çizgiler var. Burada da aslanlar. Hey, burada taşların üzerinde bir sürü başka vahşi hayvanlar da var. Kaplan, kurt.
Bak Nail Baba, burada rakunlar var. Çok şirinler.
Bak Pepe, burada zürafa var. Görüyor musun? Yavrusu da var. Panda ve domuz.
Hey Nail Baba, bak burada kanguru var. Ben televizyonda gördüm. Kangurular boks yapıyor.
Evet evet Pepe. Çok komikler değil mi? Bak, onların karınlarının altında keseleri var. Keselerinde yavrularını taşırlar. Kuyruklarının üzerine bile yürüyebilirler. Pepe, bak burada başka neler var? İnek, at, fil, kocaman kulakları var. Evet, yemek saati. Pepe, sana bir soru. Bilebilirsen sen besleyeceksin o hayvanı. Fok balıkları ne yer?
Ne yer, ne yer, ne yer? Balık yer, balık.
Evet. Hadi bakalım, besle fok balıklarını ve deniz aslanlarını. Tamam. Hop.
Bak Pepe, burada bir hipopotam yani su aygırı var.
O ne yer ben biliyorum.
Karpuzu çok sever. Ben de gorilleri besleyebilir miyim? Goriller ne sever biliyorum. Muz. Buyurun. Zebraya da havuç verelim.
Hey Nail Baba, kovada et var. Etleri de ben aslanlara vereceğim.
Hey dur Pepe. Vahşi hayvanları ben beslemeliyim.
Biz de uzaktan izleyelim Pepe. Hey Pepe, gördün mü? Vahşi hayvanlar biraz aç kalınca nasıl sinirleniyorlar?
Nail Baba, hayvanat bahçelerinde sadece bu kadar mı hayvan vardır?
Pepe, hayvanat bahçelerinde daha bir sürü hayvan vardır. Kelebekler, kurbağalar, arılar, balıklar, daha sayamadığım bir sürü hayvan, timsahlar. Sen de hayvanat bahçesini gezebilirsin. Hoşça kal.
O zaman gezmeye devam edelim. Hoşça kalın.